Terasta hala işlerimiz bitmedi. Bu gördüğünüz duvara bir mutfak kurma düşüncemiz var. Aslında hemen arka duvarı için ayarlamış olduğumuz mobilyalar bunlar. Teras kapandıktan sonra buraya da kurabiliriz, burada da kullanabiliriz düşüncesiyle taşıdık. Tabii ölçüler buraya uyacak mı, nasıl olacak, minik bir buzdolabı istiyoruz, onun içinde yer kalacak mı diye düşünüp biraz bir deneme yaptık. Aslında arkadaki duvara konumlanması gereken mobilyayı buraya taşıyınca tezgahın yönü de pek uymadı, tersini çevirmeyi düşündük. Evye ve musluk için aldıklarımı açıp size gösteriyorum. Dolabın üzerindeki mobilyayı da ters çevirdim. Arkadaki görüntüyü kapatmak için de tezgah kaplaması kullanacağım. Bu kaplamaları ilk keşfettiğim ve kullandığımda pandemi dönemiydi. O zamanlar anneme yakın bir ev arıyorduk. Bulduğumuz ev çok eskiydi. Hem çok geniş hem annemle aynı sokakta olduğu için de evin eski olmasına bakmayıp tutmuştuk. Hatta bu sayfanın büyümesine en büyük sebep de o dönemler yaptığım değişim dönüşümlerdi. Eminim o günleri hatırlayan vardır aranızda. Neyse, şu anki terasımıza dönersek de bu mobilyalar buraya küçük geldi. İstediğim o görüntü olmayacak sanırım. Aslında yaptığım yere kurmam daha mantıklı olacak gibi görünüyor. İstediğim o görüntüyü yakalayamadım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım güzel olur.